Burası Bağcılar Belediyesi Engelliler Sarayı. 2011 yılından bu yana hizmet vermekte olan ve 16.000 metrekare bir alan üzerine kurulu tesisimiz. Engelliler ve yalnızca ailelerine hizmet etmekte. Binamız genelinde halı kilim sınıfı, el becerisi, sabun, çiçek, tiyatro, sinema ve müzik kursları gibi kurslarımız var. Genel itibariyle kurslarımız ikiye ayrılıyor. Mesleki kurslar ve rehabilite amaçlı kurslar. Bu kurslarımızda engellilerimiz belli değerlendirmelere tabi tutulduktan sonra hizmetlerimizden faydalanabiliyorlar. Bina içerisinde genel itibariyle normal engelliler ve personelimiz çalışmakta ama bunun dışında ayrıca gönüllü olarak çalışmak isteyen herkese kapılarımız sonuna kadar açık.
Burası Engelliler Sarayı, Engelliler Kütüphanesi. Burada görme engelliler ve elini kolunu kullanamayan arkadaşlarımıza yazılım ve donanımlarla engellilerimize hizmet veriyoruz. Ayrıca sesli kütüphanelerimiz var. Dışarıdan gönüllülerimiz gelip burada kitap okudukları kitapları montajlayıp daha sonra görme engellilerin hizmetine sunuyoruz. Ayrıca herkesi buraya davet ediyoruz.
Kendim görme engelliyim. Kütüphaneye gelerekten hem az gören teknolojisinden hem de diğer teknolojilerden yararlanıyorum. Buradaki büyüteçten yararlanarak kitap okuyorum. Aynı zamanda sesli kitap hizmetinden yararlanarak kayıtları bir şekilde dinleyerekten faydalanıyorum. Aynı zamanda da elektronik kitap ihtiyaçlarımı da karşılayabiliyorum.
Merhabalar, ben üniversite öğrencisiyim. Bağcılar Belediyesi Engelliler Sarayı Kütüphanesi'ne gönüllü okuyucu olarak geliyorum. Bu ortamda görme engelli arkadaşlarımız için kitap seslendirmesi yapıyorum. Bu etkinliğe dahil olduğum için de çok mutluyum. Hem manevi açıdan hem de kendimi geliştirme açısından. Tabii ki de kitap okumak hitabetimizi geliştirir. Bu yönden de çok bana fayda sağladığını düşünüyorum. Ve hepimiz birer gönüllü okuyucu olabiliriz. Hepinizi de teşvik ederim.